Diziler, filmler, sevdiğimiz şarkılar, bilgi topladığımız içerikler, tavsiyeler falan derken aradığımız birçok şey bulduğumuz bir yer var. Günde en az bir kere uğradığımız bir platformdan bahsediyorum. Tüm dünya ile aynı videoları izlediğimiz bir yerden bahsediyorum. Şu anda tam olarak oradayız. Evet, YouTube'dan bahsediyorum. Günümüzde en popüler platformlardan biri olan YouTube her geçen gün kitlesini büyütmeye devam ediyor. YouTube'un bir doğuş hikayesi var aslında. Kısaca bahsetmek istiyorum. Bir partiden doğan bir platform YouTube. Şöyle ki PayPal'de birlikte çalışan Steve Chen, Chad Hurley ve Jawed Karim Ocak iki bin beş yılında bir garaj partisi veriyor. Fotoğraflar, videolar çekiliyor. Bunları arkadaşlarıyla paylaşmak istemeleri üzerine aslında ilk adım atılıyor. E-mail yoluyla göndermeye çalışılıyor ancak dosya boyutları çok büyük olduğu için bu mümkün olmuyor. Ama o videolar bir şekilde gönderilecek. Yeni bir çözüm yolu arayışına giriyorlar. Çekilen videoları internet üzerinden paylaşma konusunda hemfikir oluyorlar. Chen ve Karim sitenin teknik detaylarıyla ilgilenirken Hurley olayın tamamen tasarım tarafına ağırlık veriyor ve başlıyorlar. on beş Şubat iki bin beş tarihinde YouTube kuruluyor. Sen anlamına gelen you ve televizyon tüpü anlamına gelen tube kelimelerinin birleşimiyle YouTube adı oluşturuluyor. Yayına başladığı an büyük bir ilgi görüyor. Broadcast Yourself yani göster kendini sloganı benimseniyor. Site büyüyor evet ama bununla birlikte masrafları da artıyor. Bunun sonucunda ise yeni bir yatırım arayışlarına gidiliyor. Bir yatırım şirketi tarafından üç nokta beş milyon dolarlık bir yatırım yapılıyor. Tabi ilk günden itibaren başarılara sahip olan bir platforma kim yatırım yapmak istemez ki? Üzerinden çok zaman geçmiyor. Kısa bir süre sonra günde yaklaşık üç milyon videonun döndüğü bir platform haline geliyor YouTube. En başlarda televizyon dizilerinden kesitler yoğun olarak bulunuyordu. Hatta televizyon yapımcıları telif hakkı ihlali olduğu gerekçesiyle dava açacaklarına dair tehdit ediyorlar. Ancak dizi tanıtımlarının da çok izlendiği ortaya çıkınca anlaşmalar yapılıyor. Sonra bir günde izlenen video sayısı elli milyonu aşıyor. Google tarafından satın alınınca da tam bir başarı hikayesine evriliyor. Kim bilebilirdi ki bir parti videosunun konuyu buralara getirebileceğini? Bugün milyonlarca insanın kullandığı, videoların sayısız kere izlendiği bir platform olan YouTube en çok tercih edilen uygulamalar arasında yer alıyor. Tabii YouTube tüm bunların ötesinde artık insanlar YouTube üzerinden gelir elde ediyorlar. YouTuber diye bir kavram var artık. YouTuber kavramını açıklayamayacağım çünkü hepimiz konuyu biliyoruz. YouTube o kadar çok kullanıcıya sahip ki bunun bazı dezavantajları da var. Bilgi kirliliğinin yoğun olduğu bir alanda en doğru bilgiyi bulmak biraz zorlaştı. İşte yine bu noktada devreye bilinç giriyor. Bilinçli bir şekilde kullanıldığı takdirde büyük getirileri var. Bir denge var ve bu dengenin sağlanması gerekiyor. Bunun yanı sıra insanlar artık kendi kanallarını açıyor ve kendi hayatlarına dair videolar paylaşıyor. Bir süre sonra birbirine benzer yaşamlara şahit olmaya başladık. Çünkü insanlar özeniyor.
Falanca kişi lüks içinde yaşıyorsa ben de yaşamalıyım düşüncesine kapılıyor. Yaşamadığım yerde de yaşıyormuş gibi yaparım fikriyle hayatına devam ediyor. Özellikle küçüklerin izlediği videoları kontrol etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kamu spotun bittiğine göre konuya devam edebilirim. YouTube gelişiyor evet. Peki hayatımızda yeri tam olarak ne? Günün bir kısmını YouTube'a ayırdığımızı kabul ederek başlayalım. Hiçbir şey yapmıyorsak takip ettiğimiz dizilerin kesitlerini izliyoruz. Trendde ne var diye kontrol ediyoruz. Hepimiz farklı nedenlerden dolayı YouTube'a giriş yapıyoruz. Şu an bu video için bile buralardayız. Buralar güzel. N'oluyoruz kanalının içinde vakit geçirebilirsiniz açıkçası. Hatta abone olursanız tüm videolarımızdan da haberdar olmuş olursunuz. YouTube'u YouTube'da anlattığım videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Peki siz YouTube'a neden giriyorsunuz abi?
Bir gün öncesinde Lakers'ın maçı varsa özetini izlemek. <laughs>
Kesinlikle. Evet, benim de bir numaralı YouTube kullanma sebebim Lakers'ın maçları.
LeBron yaptıysa güzel bir hareket.
Peki.
Belki gecenin top ona.
Aynen.